Güzelsin.
TRT Çocuk'ta kaldırılması gereken programlar, yok, çizgi filmler.
Hayatım güzel mi? Anne ayağım koptu. Tamam oğlum.
1.
Böyle mi?
Aybek. 2. Sagun. 3. Kehribar ile Boncuk.
Etmeden koluyor.
4. Deniz ve Güneşir.
Tamam. Bizim yemeğimiz.
5. Sera.
Hayatım bugün ya böyle ben topuklu ayakkabı ya.
7. Katuri.
Yok.
Pardon, 6. Katuri.
Hayatım.
7.
Böyle.
Haydi.
Sen benimkini yemişsin hayatım.
8.
Ya sanki bana ver.
Vikingler kaldırıl. 9.
Süt yok orada.
Nils ve Uçan Kaz.
Bebekte oyuncağı. Hayatım bunları tamam diyorum.
10. Dedektif Raptor.
Bak.
11. Çocuk Çuf.
Şimdi az önce yarı
12. Elif ve Arkadaşları.
Boku giyince tamam dediğimde ben.
13. Niloya.
Tamam.
14. Eymenle Çimen.
Ben sen olacağım. Sen de ben olacağım.
15. El Feneri.
Tamam.
10, 16. Kukla Stüdyosu. TRT gibi bu saydıklarım çizgi filmler lütfen kaldırılsın.
Geç bunları.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Ben